Birinci soru. Çağrışımsal basamaklar dizisinin öğretim amacıyla kullanılmasının avantajları nelerdir? Çözüm. Çağrışımsal basamaklar dizisi, öğrenilmesi istenen belirli sayıda sözcük birbirleriyle çağrışım yapılarak ilişkilendirilir ve bu basamaklar dizisi oluşturulur. Bu yöntem, sözlük listeleri yerine kullanıldığında kelimelerin daha iyi öğrenilmesini sağlar. Ayrıca, kavramsal basamaklar dizisiyle çalışan gruptan daha başarılı sonuçlar alınır. İkinci soru. Çağrışımsal basamaklar dizisi ile kavramsal basamaklar dizisi arasındaki fark nedir? Çözüm. Kavramsal basamaklar dizisi, bilgi öğrenme düzeyleri arasında fark olup olmadığını incelemek için geliştirilmişken, çağrışımsal basamaklar dizisi, öğrenilmesi istenen sözcüklerin birbirleriyle ilişkilendirilmesi yoluyla oluşturulur. Kavramsal basamaklar daha çok akademik araştırmalarda kullanılırken, çağrışımsal basamaklar öğretim amaçlıdır. Üçüncü soru, öğrenme kuramlarının temel amacı nedir? Çözüm. Öğrenme kuramlarının temel amacı, öğrenme olgusunu açıklamak ve öğrenmenin nasıl gerçekleştiğini, öğrenme olgusunun temel ilkelerini ve bu olguyu etkileyen faktörleri ortaya koymaktır. Bu kuramlar, organizmanın davranışlarında meydana gelen değişiklikleri inceleyerek, öğrenmeyi bilimsel olarak açıklamaya çalışır. Dördüncü soru, davranışçı ve bilişsel kuramlar arasındaki temel fark nedir? Çözüm, davranışçı kuramlar, öğrenmeyi dışsal davranış değişiklikleriyle tepki ve koşullanma açıklar. Bilişsel kuramlar ise öğrenmeyi içsel zihinsel süreçler ve bilgi işleme süreçleriyle Gestalt kuramı, bilgi işleme kuramı açıklar. Bilişsel davranışçı kuramlar ise bu iki yaklaşımı birleştirir ve öğrenmeyi hem davranışsal hem de bilişsel süreçlerle açıklar. Beşinci soru. Çağrışımsal basamaklar dizisinin oluşturulmasında dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Çözüm. Çağrışımsal basamaklar dizisi oluşturulurken, kelimelerin mantıklı ve güçlü çağrışımlar yapacak şekilde sıralanması gerekir. Her kelimenin bir sonraki kelimeyle güçlü bir bağlantısı olmalıdır. Ayrıca, dizinin sıralı ve mantıklı bir şekilde sunulması, kelimelerin daha kolay ve kalıcı öğrenilmesini sağlar.